Merhaba, ben Mehmet Ali Küçüker. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Çevre Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim. Size iki tane fotoğraf göstereceğim. Yaklaşık aynı zamanlarda çekilmiş iki tane fotoğraf. Birincisi otuz Temmuz iki bin yirmi bir yılında ülkemizin güneyinde Marmaris yangınları sırasında çekilmiş bir fotoğraf. Aşağı yukarı aynı zamanlarda ülkemizin kuzeyinde, Batı Karadeniz bölgesinde olağan dışı yağışlar nedeniyle oluşan sel felaketleri sırasında çekilmiş bir fotoğraf. Bu iki fotoğraf aynı zamanda çekilmiş olmasına rağmen olağan dışı hava ve iklim değişikliklerinin bir göstergesi olarak önümüze çıkmaktadır. Güneyimizde aşırı sıcaklar nedeniyle çıkan yangın günlerce kontrol altına alınamazken kuzeyimizde aşırı yağış nedeniyle oluşan sel felaketleri nedeniyle birçok vatandaşımız hayatını kaybetti. Birçok vatandaşımız evsiz kaldı. Peki bunların nedeni ne? Biz bu olayları neden yaşamaya başladık? Sizlere kısaca çevreye verdiğimiz zararları ve bu çevreye verdiğimiz zararları nasıl engelleyebileceğimize dair çevre bilincinin oluşması için bazı bilgiler vereceğim. Çevreye verdiğimiz zararlar. Peki çevre ne? Biz ona nasıl zararlar veriyoruz? Bu konuda ilk önce çevrenin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Çevre, insanların ve diğer canlıların yaşamları boyunca ilişkilerini sürdürdükleri ve karşılıklı olarak etkileşim içinde bulundukları fiziki, biyolojik, sosyal, ekonomik ve kültürel ortamdır. Basit anlatımıyla gözümüzle gördüğümüz her şey çevredir. Yaşadığımız ortamdır. Etrafımızdaki doğa ve hatta geleceğimizdir çevre. Bu yüzden çevreyle bir denge içerisinde bulunmamız gerekiyor. Doğal dengeyi oluşturan zincirin halkalarına ve bu dengenin bozulmasına neden olan kopmalara kaynak olarak insanları gösterebiliriz. Dengenin bozulmasının en önemli faktörü insan ve insan faaliyetleridir. Çünkü insan yaşamını sürdürebilmesi ve faydalanmaya yönelik yaptığı her davranış ve her yenilik doğal dengeyi etkilemektedir. Antropolojik faaliyetler, yani insan faaliyetleri doğal dengenin bozulmasına neden olmaktadır. Özellikle sanayi devrimi ile başlayan teknolojik gelişmeler ile hızlanan doğal kaynak kullanımı birçok çevre sorununun kaynağını oluşturmaktadır.
Birçok çevre sorununa neden olmaktadır. Küresel boyuttaki sorunlara baktığımızda öncelikli olarak su, enerji ve gıda sorunları önümüze çıkmaktadır. Bu büyük üç sorunu kapsayan genel bir çatı olarak çevreyi gösterebilmekteyiz. Çevre sorunları gıda, su ve enerji için bir engel oluşturmaktadır. Günümüzde çevre sorunlarını çözebileceğimiz alternatif yaklaşımlar mevcuttur. Bu alternatif yaklaşımlar içerisinde ilk adım çevre bilincinin oluşmasıdır. Çevre bilincinin oluşturulabilmesi için çevresel boyut, yani insanın doğaya ve çevreye verdiği zararlar bilinmesi gerekmektedir. Çevre boyutunu şu şekilde açıklayabiliriz. İnsan kaynaklı faaliyetlerin çevre üzerine etkileri. Peki bunları sıralamak gerekirse ne tür çevreye etkiler söz konusudur? bir. Sera etkisi ve iklim değişikliği. İkincisi kaynakların israfı, kaynakların verimsiz kullanılması. Doğal ekolojik dengelerin bozulması, biyoçeşitlilik üzerine oluşturulan riskler. Atmosferimizde bulunan ve dünyamızın belli bir sıcaklıkta kalmasını sağlayan sera gazları miktarının artması, hayvan ve bitki türlerindeki azalma, ekolojik dengedeki bozukluklar, asit yağmurları, su kirliliği, toprak kirliliği, arazi kullanımının değişimi ve doğal kaynakların tüketilmesi. Bu tür çevre sorunlarımızı bir boyutta baktığımız zaman çevre bilinciyle bunların önüne geçmek mümkündür. Çevre bilincinin oluşturulabilmesi için ilk önce doğayı tanımak gerekiyor. Doğa ve biyoçeşitlilik iç içedir. Çocuklarımıza doğa sevgisini aşılamak ve doğa ile iç içe yaşamak doğa sevgisinin oluşturulmasında en önemli etkendir. Özellikle genç nüfusun doğa ile iç içe yaşaması çevre bilincinin oluşturulmasında önemli rol oynar. Doğayı korumak, ortak kullanım alanlarına saygı duymak, çevreye karşı duyarlılık kazanmak, canlıların yaşam alanlarına zarar vermemek, çocuklarda çevre bilincini kazandırmak için önemli bir unsurdur ve temel amaçlarını oluşturmaktadır. Özellikle çocukların doğaya ve doğada bulunan tüm hayvanlara, bitkilere karşı daha ilgili olduğunu düşünürsek bu süreç onlar için çok daha keyifli hale gelecektir. Çocuklar için farklı hayvanları ve bitkileri incelemek, doğada koşmak, ağaçlara tırmanmak, toprakla oynamak her daim keyif alabileceği bir etkinliktir. Bu etkinliğin içerisinde çevre bilincini etkileyerek biyoçeşitliliğin önemini vurguladığımızda genç neslimizdeki bilinci arttırabiliriz. Peki biyoçeşitlilik alanında nasıl bir yol izlememiz gerekiyor?
Biyoçeşitlilik, insanların yaşamlarını devam ettirebilmeleri için oldukça önemlidir. Birçok bitki ve hayvan türü biyoçeşitliliği oluşturmaktadır. Özellikle teknolojik alanda ve tarımda ulaşılan seviyede biyoçeşitliliğin etkisi oldukça fazladır. Bunlar tarım, hayvancılık, balıkçılık ve eczacılık gibi alanlarda kullanılmaktadır. Kısaca bir bölgedeki bitki ve hayvan çeşitlerinin sayıca zenginliğine biyolojik çeşitlilik adı verilmektedir. Bir bölgedeki genlerin, türlerin, ekosistemlerin ve ekolojik olayların oluşturduğu bütüne biyoçeşitlilik denir. Biyoçeşitliliği korumak çevre bilinciyle gerçekleşir. Biyoçeşitlilik üzerinde en olumsuz etkiye sahip çevresel sorun iklim değişikliğidir. Dünyamızı saran ve atmosferde bulunan sera gazları nedeniyle dünyamızın belli bir sıcakta kalması sağlanmaktadır. Metan, karbondioksit ve su buharı gibi gazların atmosferdeki miktarı arttıkça güneşten gelen enerji atmosferde daha fazla tutuluyor. Ve bu durum sıcaklığın artmasına, dolayısıyla iklim değişikliğine neden olmaktadır. Sera gazlarının artmasına neden olan faaliyetlere baktığımızda ilk sırayı fosil yakıtların kullanılması ve insanoğlunun ihtiyacı olan enerjinin fosil yakıtlardan sağlanması birinci faktördür. İkinci faktörümüz ise şehir ve yerleşim alanları açmak için doğal yapının tahribatı, özellikle ormansızlaştırma, iklim değişikliğinin temel nedenlerinden bir tanesidir. Ormanlarımızın karbondioksit yutağı olduğunu düşünürsek, atmosferimizde bulunan fazla karbondioksitin oksijene çevrilmesindeki önemli rolü şehir alanları açmak için yok edilmektedir. Bununla beraber insanlar her gün atık üretmekte ve bu atıklar bol miktarda metan gazı salgılamakta. Metan gazının iklim değişikliğine etkisi karbondioksitin etkisinden yirmi üç kat daha fazladır. Ve böylelikle kontrolsüz metan salınımını engellersek iklim değişikliğine neden olacak sera gazı miktarında da önemli bir ölçüde azalma sağlamış olacağız. Peki iklim değişiklikleri hayatımızda ve bulunduğumuz ortamda çevreye nasıl etkiler oluşturmakta? Birincisi ani artan ve azalan sıcaklıklar, şiddetli ve uzun süren kuraklıklar, tarımda ürün kaybı, dengesiz yağış rejimleri, olağan dışı hava olayları, orman yangınları ve okyanuslardaki su sıcaklıklarındaki artış, eriyen buzullar, su seviyelerinde yükselme, biyoçeşitlilikte azalma gibi çevre felaketlerine neden olacaktır. Günümüzde çok konuşuyoruz. Baktığımız zaman çevre felaketleri içerisinde en önemli yeri iklim değişikliği alıyor. İklim değişikliği ile çevre bilinci arasındaki ilişkiyi kurmak aslında çok kolay. İklim değişikliğine neden olan unsurları biraz önce sıraladık. Bu unsurların hepsi insan kaynaklı unsurlar.
Bu insan kaynaklı unsurları engellemek de bizim elimizde. Çevre bilincinin artması ve çevre bilincinin artmasıyla çevreye verdiğimiz zararların azaltılmasına yönelik şu anda yapabileceğimiz küçük adımlar ileride büyük olumlu sonuçlara neden olacaktır. Bunlar içerisinde iklim değişikliğini azaltmak için neler yapabiliriz? Kısaca bunları özetlemek istersek, bir. Suyu tasarruflu kullanmalıyız. Çünkü erişilebilir temiz su kaynaklarımız limitli ve bunlar her geçen gün azalmakta. Bunların en büyük nedeni ise bilinçsiz su kullanımı, bilinçsiz tarım faaliyetleri ve su kaynaklarının insan faaliyetleri sonucunda kirletilmesi. Çevremizdeki su kaynaklarımızı korumalı ve elimizdeki su kaynaklarını verimli kullanmalıyız. Öğrencilerimize su kaynaklarını nasıl verimli kullanılacakları anlatılmalı. Bunlar küçük küçük örneklerle ifade edilmelidir. Örneğin kullanmadığınız zaman sularımızın kapatılması, tarımsal faaliyetler sırasında akıllı sulama sistemlerinin kullanılması ve bununla beraber çevremizde su kaynaklarımıza zarar veren endüstriyel ve kentsel faaliyetleri kontrol altında tutabilmek, gözlemlemek yine çevre bilinciyle alakalıdır. Çevresel sorunlarla mücadele etmek adına enerji tasarrufu önemli bir unsur. Çünkü her geçen gün enerjiye olan ihtiyaç artmakta ve bu ihtiyacın karşılanması için fosil yakıtlar kullanılmaktadır. Fosil yakıtların kullanılması sırasında birçok sera gazı ortaya çıkmaktadır. Bildiğimiz üzere sera gazlarının en olumsuz etkisi iklim değişikliğidir. Enerji üretimi sırasında yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılması, çevreye olan bilincin arttırılmasıyla beraber ülkelerin ve politika yapıcıların bu konu üzerinde düşünmelerini ve yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırım yapmalarıyla sağlanabilir. Fosil yakıtlar bir gün tüketilecek ve enerji olan ihtiyaç her gün artacak. Bu nedenden dolayı yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılması ve bu üretilen enerjinin kullanılması sırasında toplum bilincinin oluşturulması önem kazanmaktadır. Tasarruflu bir enerji kullanımı nasıl yapılacağı, bunların örnekleriyle birlikte açıklanması yine küçük yaşta verilecek eğitimle ve çevre bilinciyle mümkün olacaktır. Bir diğer unsur ise atık azaltımı. Ülkemizde her kişi günde bir nokta iki kilogram katı atık üretmektedir. Katı atık içerisinde baktığımızda bir, mutfaklarımızdan çıkan organik atıklarımız, yediğimiz, içtiğimiz, kullandığımız ürünlerin ambalaj atıkları, Ambalaj atıklarını kısaca şöyle özetleyebiliriz. Metal, cam, kağıt ve plastik. Ve bunların dışında hijyen atıkları dediğimiz temizlik ve kişisel bakım atıklarımız. Bu atıklarımızı azaltma yönünde yapabileceğimiz her bir aksiyon çevre bilinciyle oluşturulabilir ve bu sayede tüketim alışkanlıklarımızı değiştirerek, konforumuzdan küçük feragatlar vererek atık üretimini azaltabiliriz. Kişi başı günlük bir nokta iki kilogram atık ürettiğimizi söylemiştik. Tek kullanımlık plastikleri, tek kullanımlık ürünleri hayatımızdan çıkararak, ikinci el kullanarak ya da yenilenmiş ürünleri tekrar alarak veya eski bir ürünümüzü atmak yerine tamir ederek, yaşam ömrünü uzatarak atık azaltımı gerçekleştirilebilir. Her bir atık doğada geri dönüştürülemeyen sorunlara neden olabilir. Akdeniz bir iç deniz. Akdeniz ülkelerinden dakikada otuz dört bin tane plastik şişe Akdeniz'e ulaşıyor. Biz tek kullanımlık plastik şişeler yerine matara kullanabiliriz. Biz tek kullanımlık kahve bardakları yerine termos bardaklar kullanabiliriz. Bu tür örnekler verilerek çevre bilincinin aşılanması önemlidir. Bu konuda bizler örnek olmalıyız. Atık bunlardan bir tanesi. Diğer bir unsur ise biraz önce de bahsettiğim gibi tüketici alışkanlıklarımızdaki yapacağımız değişiklikler ve yaşam tarzlarımızı, konforumuzdaki feragatlarımızla çevreye verdiğimiz zararı azaltabiliriz. Yine kişisel bilincin artmasıyla, çevre bilincinin artmasıyla kişisel araçlarımızı değil de toplu taşıma araçlarının kullanılması bireysel karbon ayak izinin azaltılması konusunda önemli bir unsurdur. Ormansızlaştırmanın önüne geçmesi, hatta yeni ormanların yapılması, ağaç dikilmesi iklim değişikliğine neden olan sera gazlarının azaltılması için önemli bir faktördür. Bununla beraber tüketici alışkanlıklarımızda yaptığımız küçük değişikliklerle bir ürünü almadan önce gerçekten o ürüne ihtiyacımız olup olmadığı sorgulanmalıdır. Eğer ihtiyacımız varsa çevreci ürünler, daha az ambalaj içeren, daha az su kullanılmış veya daha az doğal kaynaklar kullanılmış ürünleri seçmekte fayda vardır. Bu tür konularda çevre bilincinin arttırılması üretici sorumluluğuyla da gerçekleşmektedir. Üreticiler ürünlerini üretirken kullandıkları kaynaklarından ne kadar faydalandıklarını yazmalıdır ve bunu topluma aktarmalıdır. Toplum bilinciyle beraber kaynak kullanımının azaltılması günümüzde önemlidir. Dünyanın bize verdiği kaynakları limitsiz olarak düşündük ve hızlıca tüketmeye başladık.
Dünyadaki kaynaklarımızı bu hızla tüketmeye devam edersek her geçen yıl o yılın kotasını daha hızlı tüketmekteyiz. Bu yıl Dünya Limit Aşım Günü, yani bu yıl için dünyanın bize verdiği kaynakları kullandığımız son gün. iki bin yirmi iki için yirmi sekiz Temmuz olarak hesaplandı. iki bin yirmi iki için dünyanın kaynaklarını iki yüz dokuz günde bitirdik ve Temmuz ayından sonraki her üretimimiz bir sonraki yılın kotasından harcanmakta. Bizler dünyadaki varlığımızı sürdürmek istiyorsak, yeni nesillere yaşanılabilir bir dünya bırakmak istiyorsak çevre bilincini arttırmalı, tüketici alışkanlıklarımızda değişikliklere gitmeli, çevreyi korumak için yapılması ne gerekiyorsa bunu acil bir şekilde yapmamız gerekiyor. Çevre bilincinin oluşturulması için gerekli olan eğitimin sağlanması amacıyla birçok faaliyet yürütülmekte. Sizler de bu faaliyetleri takip edin ve içerisinde yer almaya çalışın. Daha yaşanabilir bir dünya, sürdürülebilir bir hayat için çevre bilincinin artması ve çevreye duyarlı nesillerin yetiştirilmesi için hep birlikte çalışalım.